Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Çiftçi Craft'ın ilk bölümüyle karşınızdayız canlar. Şimdi diyeceksiniz abi uzay craft var, neden bir de bu var? Canlar, bu serinin farkı şu. Bu Bedrock'ta olan bir seri. Evet.
Oley!
Sür bakayım arabayı.
Yanlıyorum.
Şimdi dur, dur. Hüseyin bir dur bakalım arabayı, dur dur. Traktörü durduralım. Şimdi gel.
Durdurduk.
Önce sen buradan kendine bir wrench'le bir boyama aleti al bakayım.
Aldım.
Tamam. Şimdi canlar, aşağıda gördüğünüz gibi paramız var. Ben bunun eğitim kısmını yaptım, geçtim, anlatmadan uğraşmayalım diye. Şimdi Hüseyin burada diyor ki bizim bir alan satın almamız lazım. Senin kaç para var? Oo, skin değiştir. Şimdi elli ise bir ekecek bir alan almamız lazım. Şuradan alabiliriz belki. Bu ne kadar? Evin arkasından alalım. Evin arkasından dur. Yakın olsun.
Kardeşim evin arkası evin önü ne fark ediyor ya?
Yakın olsun, yakın. Mesela burada ucuz bir şey vardı.
elliye var mı elliye?
otuza var.
Aa yüzmüş bu ya. Çok pahalı. otuz alıyorum.
Al bakalım. Hop. Evet. Alanımızı aldık.
Hmm.
Burası artık ekilecek alan. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz Yusuf Emir? Şimdi ben bu traktöre biniyorum. Şimdi bunu önce ekmem lazım, dur. Şununla mı yapıyorduk onu? Gel bakayım. Gel, gel. Tutar mı? Ha şöyle dur. Bunda bir defa sağa tıklıyorum. Sağa tıklıyorum ve canlar bu ikisi birleşti. Bakın. Hüseyin o toplama aracı, onunla gelme. <laughs>
Nani nani nani.
Evet. Tamam. Alanı Hüseyin şu an bu şekil. Şeye baksana Hüseyin, tohumlar ne kadar?
Onu nereden bakıyoruz?
Orada satıcı olması lazım.
Eve girdim.
Bir satıcıya bak bakalım. Dışarıda dışarıda direkt. Çiftliğimizi yapmaya başlayalım canlar ya. Geliştirelim çiftliğimizi.
I like çiftlik craft için.
Aa evet, onu da demeyi unuttum canlar. Bu
Fertilizer bir coin falan. Reseed bir coin.
ne?
Bayağı bir coin.
Dur ben de geleceğim, bakacağım. Hatta sana görev vereyim, gel. Şu traktöre bin. Şu tarlanın şu kısımların üzerinden geç.
Ay.
Sen biraz çiftçilik yap. Ben de hemen oradan satın alma işlemlerine bakayım. Şimdi nerede bizim satıcımız? Şimdi canlar burada bu cihazların fiyatları var. Bunlara gerek yok. Bunlar bizde var şu an. İleride iki tane alabiliriz. He, fertilizer bir coin. sekiz tane. Aa, sekiz tanesi bir coin. Peki sen ne yapıyorsun abi? Sen ne halta yarıyorsun abi? He, sen de bize para kazandırıyorsun desene. Tamam. Ürünlere bu satıyor canlar.
Ya işte adamı hor görsen adam bize para kazandırıyor işte. Yazık.
Şimdi ne ne üretelim Yusuf Emir önce? Buğday, fasulye, kanola, e, pirinç. Pirinç mi üretelim? Hop, sana da geldi mi?
Hem aklımda ni Hayır, param gitti benim.
Tamam, o zaman ben buradan alacağım. Or Yapacak bir şey yok.
Param gidiyor.
Ben buradan bu arada bayağı bir alırım. Ne kadar olacağını bilmiyorum. Hani zarara girmeyiz, her türlü kâra gireriz. Satacağız çünkü bunları.
Ben bunu hiç olmazsa
Hırsız var. Paramı çalıyorlar.
iki stek yeter bence. <laughs> Halletti mi tarlayı? Adam adam. Tamam. Buraya getir Hüseyin arabayı. Getir bakalım buraya.
Bak kuruyor bak kardeşim, kuruyor bak. Bunları iyi dene. Tamam mı? Kuruyor. Oğlum o araç niye havada?
Onu oraya <laughs> koyan düşünsün. <laughs> İnelim. Tamam. Şş.
Getirdik aracı. Gayet şık bir şekilde orayı topladım.
Hop bunu sökelim. Şimdi bu ne? Bakayım. Neymiş senin adın? Tohumlayıcı. Heh. Hop bu ikisini birbirine bağladım. Hmm. Buna sağ mı tıklamam lazım? Garip. Gel bakalım. Şimdi sen pirinçleri ekecek misin? Ekiyor. Aa Hüseyin çok fazla almışım bu arada ben.
Güzel güzel oğlum, boş ver, aldığın iyi oldu. Onları satacağız, yenisini koyacağız. Cart curt yani.
Şöyle envanterimde bir stack artı altmış var. Ben bunun içine dört tane koydum sadece ve
Aa.
çok fazla almışım. Yani yapacak bir şey yok.
Yazık kafana diyebilir miyiz?
İçine bunun tohum olarak atıyormuşuz.
Artık art, artık Çin'e döndük ha.
Harbi diyorum, pirinç üretiminde zirveye oynayacağız yani.
Pirinç. Zirve noktadayız. Çin'i geçeceğiz. Çin'i geçmemiz için yani bu videoya like atarsanız Çin'i geçebiliriz.
<laughs> Hüseyin şununla depoyu doldursana. Şöyle. Traktöre sağ tıklıyorsun bununla. Eline pirinç varken.
Olmuyor. Ha elimde oğlum desene ya. O doldu.
Tamam. Doldu. Doldu. Hemen şurada devam.
Doldu hocam.
Hüseyin bu şekilde destek rolünü oynayacak bu seride.
Haydi bakayım ben ben köleyim.
Hop maaş vermem ama.
Ne demek? Maaşı vermem.
<laughs> Maaş vermem. Doldurma durduk yere.
Bak bak doldurdum gitti be.
Oğlum boş harcıyor tohumu.
Ya zaten at, bir sürü yok mu oğlum? Aa bu ne böyle cimrilik ya. Böyle böyle zengin oluyor bunlar.
E tabi. Tabi.
Böyle yazık be, yazıklar olsun be.
Hadi be son bir tur kaldı.
Ve ben evimde
Bu arada iki tane traktör almamız gerekecek. Bu traktör tek başına yeterli olmaz yani, ben söyleyeyim. Bunu büyütmemiz lazım.
yüz koymuş.
Tamam. Ne yüz koyunmuş.
Traktör.
Alırız ya, ondan para bol, bizde ne var. Şimdi canlar bunu yaptık ya. Söküyorum. Nerede? Bu. Bunu buraya koydum. Şimdi seni şuraya... Sen nesin? Fertilizer. Ee, fertilizer satın almamız lazım.
Alırız hocam, ucuzdu, bir coin'di galiba o da, al bakayım.
Aldım. Tanesi. Hep dört tane alayım ya. dört tane. on altı tane geldi.
Ya al bakayım, hadi bakalım. Paramız bitti be, yazıklar olsun.
Şimdi <laughs> harbi para bitti. Hop. Uzak diye bağlanmıyor.
Baba gider. Baba gider.
Tamam.
Baba gider.
Nereye gidiyorsun? Bozarsan bozuşuruz ha.
Bozarsam ne yapacaksın hadi.
Hüseyin büyüyor.
Ben toplayayım mı arkadan?
Dur hemen toplama. Ee, hepsini büyüteyim öyle topla. Hem rahatlatıcı video gibi olur.
Bence bir şey bak, şu küçük ufağı deneyeyim bak. Bence hiçbir şey olmayacak. Bak deniyorum.
Geç. Oldu mu? Olmadı.
Yani olmadı. Geçiyorum yani.
E tamam sen topla bir yandan, ben de bunları böyle büyüteyim.
Ha. Haydi bakayım.
İşte canlar böyle böyle. Aa dur seni kapalı. Geri git. En başa dön. Araçtan in.
Tamam.
Öndeki o aparata sol tıkla.
Maviye mi?
Hayır hayır önündeki o e, Harvester'ın öndekine. Sol tıkla. Heh.
Ha. O zaman dur, orayı yapma, orayı yapma, orayı yapma, orayı yapma, deneyeyim.
Ha, şu sol tarafı dene. Şey sağ tarafı.
Şuraya, işte şurayı deneyeyim bir bakayım ne olacak.
Dene bakalım. Yo, onun dışındakiler almadı.
Aynen öyle, almıyor, gayet güzel o zaman. Hadi bakalım.
Yusuf Emir toplasın.
Ay.
Ben de bunları hemen.
Toplayışa. Oğlum bir söyleyeyim mi? Seed geldi ki şu an. Bizim sınırsız seed'imiz var.
Aa, seed geliyor mu?
Oğlum iki stack oldu şu an.
Oo çok iyi.
üç var ya, en az beş altı stack olur bunlar. altı stack var en az.
Aa, seedlerden de para kasıyoruz bu arada.
Aa, seed'i şeye dönüştürüyoruz galiba, buğdaya.
Bu arada Hüseyin dur. O aracı büyük ihtimalle sen kullanacaksın bu saatten sonra.
Ha.
Dur sabit dur. Sabit dur. Şöyle rengini bir pembe yapabiliyoruz mu? Heh.
Ay.
Tamam. Hüseyin'in aracı bu.
Keşke, keşke bu araçların hepsi pembe olsa.
<laughs> Ben de canlar bunu sarıya boyayayım. Aynen bu aracı ben kullanıyorum çünkü genelde.
Ya bunu hızlandırabiliyoruz mu acaba ya?
Hızlandırılıyordur büyük ihtimalle. Daha inek çiftliği falan alacağız. Onları hiç almadık. Sen niye öyle rastgele gidiyorsun? Düz bir hatta gitsene oğlum.
Düz gidince daha az kırıyor. Böyle daha rahat şu an.
Hayır arkana bak, yarısını boş bırakıp gittin.
Senin suçun.
Aa, elle de kırabiliyorum ben bunu.
Ha, biraz yardım et. Köle.
Yani sen yapana kadar ben de elle kırayım bunları. Çiftliğimizi geliştirmemiz lazım. Tamam.
Aynen. Şunu kıralım hemen.
Şimdi o zaman ben sana bir iş vereyim. Dur. Şunu çek buradan.
Oğlum içinde, içi dolu ha bunun.
Neyin içi dolu? Bunda mı hepsi?
Buna, buna da bırakmış birkaç tane. Oğlum çok fazla var. Ben bunları satıyorum.
Dur dur satma dur. Şimdi sana görev veriyorum o zaman.
Hı.
Şunu al.
Neyi?
Kamyoneti. Traktör.
Tamam.
Şunu tak. Bak dur, neydi bunun adı? Bir dakika dur.
Aa, yemek yiyebiliyorum, bunu yiyorum.
Yeme. Ver bakayım onu bir.
Bayağı.
Aparatını lan, aparatını.
Ha, aparatı. Allah Allah ya.
Ne bu? Cultivator. Bu değil.
Bu hiç değil.
Bu.
Bu çok sıradan.
Bu bu. Gel.
Bana farklı bir şey lazım. Ha.
Bu. Bağladım. Bunun için Hüseyin Emir, böyle tohum doldurdukça atıyorsun. Al şunu. Sen sende var. Malzeme hepsini bana ver, ben satayım onları. Sana ben sadece seed vereceğim. Gene sen alıyorsun ki.
Ya bana geliyor ya, dur. Al şunları bakayım. Tık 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 diye hep, hepsini attım.
Oo, bayağı toplamış bu. Al bakayım. Şu bistek seed sende dursun garanti. Fertilizer da sende dursun. Ben geri kalan hepsini satıyorum.
Tamam.
Hepsini bak, hiç bekleme yapmıyorum yalnız.
Tamam.
Şimdi abi on altı tanesi bir coin. Ha,
on altı tanesi bir coin mi? Şaka mı? Fiyata bak.
değil.
Ben de fazla bir şey çıkar sandım ya.
kırk üç coin geldi buradan. dört tane tohumdan da bir tane buğday elde edebiliyoruz.
Tamam, sat onları.
Öyle yapıyorum şu an.
Yani ben böyle çok inanılmaz, e, yüksek bir şey bekledim ama olsun.
Bir yandan da sevindim bu arada. Direkt oyunu kırmamış olduk.
<chuckles> Evet, öyle bir şey de var.
Şu an elli beş param oldu. Bak buğdayı satın almıyoruz. Zaten paramız var ona. Yani tohum.
Ha.
Upgrade kit var. Malzemenin boyutunu arttırıyor bu. Yani yüz coin elli beş, bir tur daha dönmemiz lazım orayı. Daha tavuk yeri falan var. Tavuklardan da para kazanabiliyoruz da. Bir de bizim bir tane daha şey almamız lazım ha. Bir traktör de almamız lazım. Sen onu mesela yaparken ben de arkada bunu büyüteceğim.
Evet mesela evet, evet çok iyi olur.
Traktör fiyatı ne kadar? Bir bakayım, traktör alabiliyorsam hemen alayım ben.
yüz ya da yüz yirmi beş. Biri yüz, biri yüz yirmi beşti.
Hmm, traktör yüz. Bence onun yerine upgrade alsak daha mantıklı olur. Daha evi de büyüteceğiz. Allah, işimiz çok. E kardeş eksik bıraktı. Elle koyarsan daha zarara girmez misin? Hemen şimdi bir de şuna ne kullanacaktık? Heh, fertilizer kullanacağız şimdi buna bir de. Sen de arkamdan gelirsin Yusuf Emir.
Tamam, al şunları. Sende fertilizer var mı?
Fertilizer burada. Dur şunu biraz.
Tamam.
Gel bakayım. Evet. Aa, fertil şey yok. Fertilizer yok. Ne kadar doldu? Yarısı doldu. Heh. Ben bunları büyüte büyüte gidiyorum. Sıra sıra git oğlum bak. Muntazamlık istiyorum ben bu kasabada.
Çalışmıyor bu şu an.
Öndekini aktif ettim mi? Yok.
Nasıl, nasıl çalışıyordu?
Sol tıkla yumruk atıyorum bir defa. Heh. Aşağı inmesi lazım. Evet. Öğreteceğiz canlar, öğreteceğiz. Buna da öğreteceğiz.
Tamam da muntazam o ya muntazam olmuyor oğlum.
Düz
Ya, soldakiler kalıyor bak.
olsun. Sen gene düz gitmeye devam et. Fertilizer buraya tam mı yetiyor? Bir fertilizer buraya tamamen yetiyor.
Tamam, mis gibi oldu var ya burası adeta bir farming simulator.
Güzel. Burası da temizledik. Güzel güzel. Ben de Hüseyin senin arkandan eksik kalanları topluyorum. Sen düz devam et, ben eksik kalanları toplayayım.
Tamam.
Sen düz attığından devam et. Hiç bozma.
Şöyle gidiyor.
Sen git, ben de bunları toplayayım o zaman.
Daha zindanlara falan gideceğiz ya.
Oh var ya oğlum, bir para kırdık buradan. Baba parası değil, para babası olduk şu an.
Hop hop. İşte bu. Devam. Tamam. Durabiliriz. Gene klasik rutin Yusuf Emir. Bir stack kendinde bırak, geri kalan hepsini bana at. Ver bakalım. Sanki daha az çıktı bu sefer ama.
Bu kadar.
Hmm, bir stack aldı mı kendine?
Aldım.
Şimdi Hüseyin gel sana öğreteyim. Şunu bir geri çek. Şöyle bir geri çekelim. Sana bağlamayı öğreteceğim bunları. Sen de yapacaksın. Şimdi bak. Elindeki wrench'le eğilip buna sol tıkla. Sağ tıkla pardon.
Tamam. Ha, sağa mı tıklayayım?
Eğilip sağ tıkla. Oğlum eğilip sağ tıklayacaksın. Heh. Şimdi bak. Söktün ya bunları. Ye. İşte bunları yere koydun böyle. Şimdi sen neyi bağlayacaksın mesela? Bunu. Buna bir defa sağ tıkla. Traktöre bir defa sağ tıkla. Bağladın. İçine tohumunu doldur, yoluna devam et. O kadar.
Adam emir veriyor, böyle bir rezillik olamaz ya.
<laughs> Tohum aldın değil mi sen kendine?
Toyumu aldım.
Tamam güzel. Bakalım buradan ne kadar çıkacak. Aa daha bankaya gideceğiz bu parayı koymak için. Sanki bu sefer az çıktı ya. Emin değilim. Bir üzüldüm Yusuf Emir. Öyle söyleyeyim.
Ya olsun ya, en azından en azından bu kadar.
Ne kadar çıktı para onu çok merak ediyorum. Banka nerede burada? Böyle şapel gibi bir şey olması lazım.
Şapel mapel oğlum sen ne anlatıyorsun ya?
Yani ne bileyim. E, bahçe şey olur ya, çardak çardak. Çardak gibi bir yer olması. Ha şurada tamam.
Şapel kelimesini hayatında ilk defa kullanmış olabilirsin, biliyor musun?
Şapel ne bilmiyorum. <laughs>
Ben de hiç duymadım. Şapel ne ya?
Aynen. Bankamız burası canlar. Hadi bakalım. Oo artıyor paracıklar. Hadi bakayım kaç geldi. yüz gelsin lütfen. A- upgrade etmek istiyorum.
Dur.
Şaka.
<laughs>
Şakasın. dört eksik.
Gerçekten gerçekten çok komik ya.
Üzüldüm. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım bölüm beğenmişsinizdir. İlk bölüm biraz ufak bir kısalıkta oldu, farkındayım. Yaklaşık on üç dakika falan olur büyük ihtimalle. Bir dahaki bölüm bunu telafi edeceğiz. Tabi bol bol like gelirse efendim. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Düt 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 bye bye.